Herkese merhabalar. Kendimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle güzel bir tığ işi modelim var. Bununla şal yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz. Gayet düzgün bir duruşu var. Bakın gördüğünüz gibi çıtı pıtı bir model. Çok beğenerek çalıştım ben. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğenirseniz beğeni butonuna tıklamayı ihmal etmeyin lütfen. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ve hemen yanında çıkan bildirimlerde tümünü işaretlemeyi de ihmal etmeyin. Kanalıma değerli desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Modele gelince bunu Alize'nin Angora Gold ipiyle çalıştım. Tığ işlerine çok uygun bir ip tavsiye ediyorum sizlere de. Ve yelek şal yapımında da çok şık duruyor. %20 yün karışımı var içinde. Evet, gayet kolay bir model. Şimdi anlatımına geçiyorum. Bismillah diyerek başlıyorum. Evet, ben böyle bir kemer hazırladım. İkili trabzanlarla yaptım bunu, üçlü değil. İkili trabzanlarla. Böyle gördüğünüz gibi her bir motif için böyle iki sıra trabzan yapmak yeterli oluyor. Buna göre ayarlayabilirsiniz genişliğini. Şimdi bu trabzanların kenarına bir sıra sık iğne yapacağım. Önce bir zincir çekiyorum. Evet, gördüğünüz her trabzana boşluğuna şuraya 2, 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. Yandaki trabzana geçiyorum buraya. Evet, buraya da 2 tane sık iğne yapıyorum. Evet, sırayla bütün trabzanlara böyle ikişer ikişer sık iğneler yapıyorum. Evet, böyle dolduruyorum. Evet, sonuncusunu da yaptıktan sonra evet bu sırayı tamamladım. Şimdi örgümü arka yüzüne çeviriyorum.
Evet, 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir doluyorum ipimi. Bakın bu sık iğnelerin şu görmüş olduğunuz birinci, ikinci, üçüncüsüne batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. 1, 2, 3 kere de çıkardım hepsini. Yani bir üçlü trabzan yapmış oldum. Evet, şimdi 3 tane zincir daha çekiyorum. 2, 3. Yine bir doluyorum. Bakın bu yapmış olduğum üçlü trabzanın tam ortasına batıyorum. Ortasından bir boşluk buluyorum. Evet, buradan bir ilmek çıkardım. Yine 1, 2, üçüncüsünü çıkartmıyorum. Bakın burada tutuyorum. Saklıyorum bunu. Yine bir doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. Buraya. Evet, 1, 2. Şimdi hepsini birden alıyorum. Üçüncü adımda hepsini birden aldım. Evet. Motifin kuruluşu bu şekilde. Tekrar doluyorum. Pardon, önce bir zincir çekiyorum. Tekrar doluyorum. Şimdi bakın burada yine şu sık iğnelerin 1. Burada kenar olduğu için üçüncüsüne battık. Ama şimdi ilerlerken dördüncüsüne batacağız. 1, 2, 3. Dördüncü boşluğa batıyorum. Evet, bir ilmek çıkardım. Yine 1, 2, 3 kere de tamamladım. Yine 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bir doluyorum. Bakın bu yapmış olduğum üçlü trabzanın ortasında bir yere batıyorum. Evet, böyle ortasında bir yere battım. 1, 2, üçüncüyü almıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. 1, 2. Şimdi üçüncüsünü hepsini birden alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Sayıyorum sık iğneleri. Bakın. 1, 2, 3. Dördüncü boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 kere de çıkıyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum. Evet. Yine 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir doluyorum. Bu yapmış olduğum üçlü trabzanın ortasında bir yere batıyorum. 1, 2 seferde çıktım. Üçüncüyü almıyorum. Tekrar bir doluyorum. Aynı noktaya batıyorum.
1, 2, üçüncüsünü de alırken hepsini birden çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4. boşluğa batıyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum. 3 zincir, 3, bir doluyorum. Şu trabzanın ortasında bir yere batıyorum. 1, 2 seferde çıktım. Üçüncüyü almadan tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. 1, 2 seferde çıktım. Bir dolayıp hepsini birden alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın burada kalan son boşluğa batıyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum. Evet, bu kadar. Şimdi bir zincir çekip örgümü arka yüzüne çeviriyorum. Bakın burada şu görmüş olduğunuz şurada bir trabzan, yani şurada iki tane trabzanım var gördüğünüz gibi. Hepsini birden almıştım. Şimdi o boşluğa batıyorum. Onların tepesine batıyorum yani. Bir sık iğne yapıyorum. Şimdi şurada büyük bir boşluk var bakın. Bu çok önemli çünkü bu şeklini veriyor. Buna dikkat edelim. Şurada büyük bir boşluk var. 3 zincir çekmiş olduğum. Bu 3 zincirli yere 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum. Bir tanesini buraya yaptım. 4 tanesini buraya yaptım. Toplamda 5 tane sık iğne yapmış oldum. Hemen yandaki motife geçiyorum. Bir tane şu trabzanın tepesine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yandaki 3 zincire bakın buna. Buraya da 4 tane. 1, 2, 3, 4. Evet, hemen yandaki motife geçiyorum. Yine trabzanın tepesine batıyorum. Bir sık iğne. 3 tane zincire. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum. Yandaki motife geçiyorum yine. Trabzanın tepesine batıyorum. 1, evet, 3 zincire. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum. Pardon, sonuncu sık iğneyi bakın şuraya tutturmam gerekiyor. Şöyle buraya batalım. Evet. Sonuncu sık iğneyi de buraya tutturalım. Böyle düzgün olsun. Evet, bundan sonra yine 1, 2, 3 tane zincir çekip arka yüzüne çeviriyorum.
Evet, bu sefer sıranın bu kenarında, yani ilk başta başlarken 3. boşluğa batmıştım ya. Artık modele başladıktan sonra modelin kendi formu oluşuyor. Bu yüzden de bakın bir, ikinci boşluğa batıyorum. Evet, buradan 1, 2, 1, üçlü trabzanım oldu. 3 zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Yine aynı şekilde trabzanın ortasına batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane daha yaptım. Şimdi hepsini birden alıyorum. Yine alt sırada yapmış olduğum işlemleri tekrarlıyorum yani. Evet, bir zincir çekip yandaki motife geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada 5 tane sık iğne var. Bakın bir, ikinci boşluğa batıyorum. Yani şu noktaya bakın. Evet, bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. 2, 3, bir doluyorum. Evet, bir dolayıp yine trabzanın ortasında bir yere batıyorum. Evet, çok gevşek yapmamaya dikkat edelim. Üçünü birden aldım. Bir zincir çekiyorum. Yandaki trabzanın gene bakın 5 tane sık iğnem var. Bunun bir, ikincisi, ikinci boşluğuna batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Evet, aynı işlemleri tekrarlıyorum. Bir zincir, bir ikinci boşluğa batıyorum. 3 zincir. Yine trabzanın ortasına batıyorum.
Evet, bir zincir çekip en kenardaki, bakın burada en kenardaki şuraya batıyorum. Burayla birleştiriyorum yani. Şöyle düzgün olsun diye. Yine bir zincir çekip arka yüzüne çevirip yapmış olduğum işlemlerin aynısını tekrarlayacağım. Trabzanın tepesine batıyorum. Bir sık iğne. Şimdi 3 tane zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne. Evet. Gördüğünüz gibi bundan sonra model kendini tekrarlıyor. Bu şekilde kuruluyor ve tekrarlanıyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Değerli desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum.